Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 10. sınıf soru bankamızda yer alan sayfa 26 ve 27'deki etkinlik 1'in sorularını cevaplayacağız. Şimdi birinci etkinlikte boşluk doldurma etkinliğiyle soru çözümüne başlıyorum. Şimdi diyor ki nokta nokta bir ekosistemde kullanılan temel enerji kaynağıdır, enerji şeklidir. Nedir arkadaşlar? Ekosistemlerin temel enerji şekli ışıktır. Çünkü güneş enerjisi fotosentez için gerekli olan enerjiyi oluşturur. Fotosentez de canlıların ihtiyaç duyduğu, hem üreticilerin hem de dolayısıyla tüketicilerin ihtiyaç duyduğu organik besini üretir. O zaman ışık temel enerji şeklidir, enerji kaynağıdır. Gerçekleşmesi için enerjiye ihtiyaç duyan tepkimelere ne isim verilir? Endergonik tepkime denir. Dışarıdan enerji gerektiren tepkimelere endergonik, açığa enerji çıkartıyorsa da egzergonik tepkime adı verilir. Şimdi fotoototrof canlılar hangi tepkimeyle kendi besinlerini kendileri üretir? Fotosentez tepkimeleriyle kendi besinlerini kendisi üretir. Dolayısıyla fotosentez yaparak kendi besinlerini kendileri üretirler. Nokta nokta pigmenti bitkiye yeşil rengi veren pigmenttir diyor. Klorofil pigmenti yeşil renklidir. Işığın soğurulmasında ve fotosentezde görev almasında, ışığın fotosentezde kullanılmasında görev alır diyelim. Suyun ışıklı ortamda ışık enerjisi yardımıyla parçalanması, iyonlarına ayrılması olayına fotoliz adı verilir. Bunu fizikte mesela elektrik enerjisiyle yapıyorsunuz. O zaman adı elektroliz oluyor. Biz ışık kullandığı için bitki, bu sırada ışık enerjisi kullandığı için fotoliz adını veriyoruz. ATP üretimine fosforilasyon denir demiştik, hatırlayın. Eğer bu arada ışık kullanıyorsa bunun adı fotofosforilasyon olur. Şöyle yazdık. Nokta nokta reaksiyonları kloroplastın stromasında gerçekleşir. Arkadaşlar bu ışıktan, şöyle bir düzeltelim. Işıktan bağımsız tepkimeler. Diğer adı neydi bunun? Calvin döngüsü tepkimeleri. Işıktan bağımsız tepkimeler fotosentez sırasında kloroplastın stromasında, yani içindeki sıvıda gerçekleşiyor. Peki nokta nokta reaksiyonlarında su tüketilerek ortama oksijen veriliyorsa o zaman ışığa bağlı tepkimelerde, ışığa bağımlı tepkimelerde önce gerçekleşen tepkimeler bunlar, hatırla. Ne oluyordu? Su parçalanıyor, elektron, hidrojen ve oksijen oluşuyor. Oksijen de atmosfere veriliyordu. Fosfogliseraldehit molekülünden amino asit, baz, vitamin gibi maddeler üretilirken şimdi fosfogliseraldehit karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Ama özellikle sen şunu biliyorsun, amino asit, Veya azotlu organik baz, işte vitamin gibi maddelerin yapısında ne var? Karbon, hidrojen, oksijenin dışında bir de azot var. O zaman bitki topraktan azot tuzlarını almak zorunda ve kullanmak zorunda. Fotosentez hızının en düşük olduğu ışık rengi nedir arkadaşlar? Yeşildir. Çünkü klorofil yeşil olduğu için yeşil ışığı yansıtır. Soğuramaz, kullanamaz. Bu nedenle de fotosentez hızı en düşük yeşil ışıkta gerçekleşir. Şimdi ikinci sorulardayız. Burada da doğru yanlış sorularını cevaplamaya çalışacağız. Enerji yok olmaz. Bir formdan başka bir forma dönüşür. Bu sırada da bir kısmı ısı enerjisi olarak dışarıya verilir. Adenin bazına riboz bağlanmasıyla adenozin oluşur. Doğru. Adenin ve riboz bağlandığında bu molekülün adı adenozindir. Sonra 3 tane fosfat bağlandığında adı adenozin trifosfat olur. Bitkiler kemosentez ile kendi besinlerini kendileri üretir. Yanlış. Çünkü bitkiler fotosentez ile ototrof canlılardır. Fotosentez yaparak kendi besinlerini kendileri üretirler. Pigmentler görünmeyen ışığı değil, aksine spektrumdaki görünen ışığı mor ve kırmızı arasındaki ışığı soğurarak enerjiye dönüştürürler. O zaman yanlış. Elektron taşıma sistemi fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerde değil, ışığa bağlı tepkimelerde ne yapar? Işığın kullanılmasını sağlar, enerji üretimini sağlar. O zaman 5. sorumuzda yanlış olarak işaretledik. Karbondioksit ışığa bağlı reaksiyonlarda değil, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda, yani Calvin döngüsünde tüketilir. Işığa bağlı tepkimelerde ne tüketiliyordu? Su tüketiliyordu, unutma. Işığa bağlı reaksiyonlarda enzimler görev alır. Hem ışığa bağlı reaksiyonlarda hem de ışıktan bağımsız reaksiyonlarda enzimler görev alır arkadaşlar. Işık şiddetinin artışı fotosentez hızını sürekli düşürür demiş. Yanlış. Sürekli arttırır deseydi de yanlıştı. Nasıl olması gerekiyordu? Şöyle bir grafik. Bir yerden sonra sabit bir şekilde giden bir grafik olmalıydı. Karbondioksitin karbonu glikozun yapısına katılır. Şimdi fotosentezde karbondioksit ve su tepkimeye girdiğinde biliyorsunuz glikoz üretilebiliyor ve oksijen açığa çıkıyor. İşte burada karbondioksitin yapısındaki karbon glikozun yapısına katılıyor. Doğru. Oksijen de yine glikozun yapısına katılıyor. Suyun yapısındaki oksijen ise atmosfere veriliyordu. Burayı unutma. En çok buradan karşılaşacağım bir soru tipi. Kemosentez tepkimesi öncesinde inorganik maddelerin oksidasyonu gerçekleşir. Oksitleme tepkimesi gerçekleşir. Doğru.
Böylelikle ikinci sorumuzun da cevaplamasını yapmış olduk. Şimdi üçüncü sorumuzda ne yapıyoruz? Bir eşleştirme sorusu karşımıza çıkıyor. Diyor ki kavram vermiş ve açıklama kısmını vermiş. Burada böyle şöyle giderseniz daha iyi olur. Önce açıklamaya bakıyorum. Işık yardımı ile ATP üretme şekli arkadaşlar fotofosforilasyondur. O zaman 1'i buraya yazdık. Sarı, kırmızı, turuncu gibi renkleri veren, yani yeşil dışındaki renkleri veren bitkiye karotenoiddir. Yani 2'yi verdik buraya. Canlı hücrelerin kullandığı enerji molekülü ATP'dir. Tüm canlı hücreler enerji ihtiyaçlarını ATP molekülünden karşılar. Bitkiye yeşil rengi veren ve ışığın soğurulmasını sağlayan pigment klorofildir. İş yapabilme yeteneği ya da bir değişikliğe neden olabilme kapasitesi de nedir? Enerji olarak açıklanır, tanımlanır arkadaşlar. Böylelikle eşleştirmelerimizi de bitirmiş olduk. Şimdi dördüncü sorumuzda, bakın okul sınavınıza da bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Molekülün yapısındaki bazı isimleri bizden istemiş. Bir kere ATP molekülünün yapısında ne vardır? Adenin, azotlu organik bazı vardır. Sonra riboz şekeri, riboz pentozu ve arkasından da 3 tane fosfat molekülü vardır. Adenozin trifosfat dediği bu. Az önce de söylemiştik. Adenin, azotlu organik bazı. Şeker gelince adı adenozin. Sonra da 3 tane fosfat geldiğinde ATP molekülü olmuş oluyor. Biz de bizden fotosentez hızının hangi faktörlere bağlı olarak bu şekilde grafik çizebileceğimizi soruyor. Arkadaşlar, ışığın dalga boyu mordan kırmızıya gidildikçe artar. Ortada yeşil vardır. Bu nedenle fotosentez en çok morda ve kırmızıda olur. En yavaş ise yeşilde olur. Dolayısıyla ışığın dalga boyu tam olarak bu şekilde gösterilen grafik şeklindedir. Peki fotosentez hızını çok düşük ve çok yüksek olduğunda olumsuz etkileyen, ortalama noktada olumlu etkileyen nedir? Tabii ki sıcaklıktır. Çünkü fotosentez sıcaklık değişimlerinden doğrudan etkileniyor arkadaşlar. O zaman ne olur? Enzimler görev aldığı için, enzimler fotosentezde görev aldığı için enzimlerin en iyi çalışabildiği noktaya optimum sıcaklık noktası deniyordu. Şuraya da yazalım. Optimum. Yaklaşık bitkiden bitkiye değişmesine rağmen ortalama 25 derecedir fotosentezin en hızlı gerçekleştiği optimum olduğu sıcaklık noktası. Sıfırın altında ve özellikle 55'in üzerinde tepkime gerçekleşmez, enzimler çalışmaz. Evet, şimdi çok karşılaşacağınız bir soru, ışığa bağlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonların karşılaştırması. Gençler, bir kere şunu yapacağız bakın burada. Buraya ışığa bağlı yazdım.
Konu anlatımlarımızda da buna çok dikkat etmiştik, hatırlayın. Bu grafikleri çizersen, bu tabloları çizersen çok rahat yaparsın bu tarz soruları ve muhtemel okul sınavınızda sorulabilecek sorudur bu. Işıktan bağımsız tepkimeler. Şimdi sırayla gidelim. Şöyle hatta tamamını göstereyim ben size. Gerçekleştiği yer kloroplastın granum ya da grana dediği bölgesinde, tekili granum, çoğulu grana. Işıktan bağımsız tepkimeler ise kloroplastın stromasında, yani sıvı kısmında gerçekleşir. Işık nerede kullanılır? Klorofil ETS nerede kullanılır? Tabii ki ışığa bağlı tepkimelerde kullanılır. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda doğrudan kullanılmaz. Şimdi suyun fotolizi demiş. Suyun fotolizi ışığa bağlı tepkimelerde gerçekleşir. Işık doğrudan görev aldı. Su fotoliz edildi. Yapısındaki oksijen atmosfere verildi. O zaman suyun fotolizi ışığa bağlı tepkimelerde gerçekleşti. Sonra üretilen ATP ve indirgenen NADPH ışıktan bağımsız tepkimelere aktarıldı. O zaman ATP üretilir ama ışıktan bağımsız tepkimelerde tüketilir, harcanır olmalıydı. Kullanılan madde, ışığa bağlı tepkimelerde ne kullanıldı bir kere? Suyu yazacağım. Peki NADP, NADPH'a dönüştüğüne göre NADP kullanıldı ve hidrojeni kullanıldı, suyun hidrojeni kullanıldı. Bir de ADP ve P kullanıldı çünkü ATP'ye dönüşecek. Peki ışıktan bağımsız tepkimelerde atmosferden alınan karbondioksit, ışığa bağlı tepkimelerde indirgenmiş olarak gelen NADPH ve ATP kullanıldı. Sonuçta ne üretildi? Besin. Örneğin glikoz üretildi. O zaman üretilenler ATP üretildi, NADPH üretildi ve atmosfere oksijen verildi. Işıktan bağımsız tepkimelerde ne üretildi? Glikoz üretildi ve ADP açığa çıkmış olabilir. Gerçi orada parçalanma, bunu yazmayalım. Glikoz ve diğer organik besinler diyebiliriz. Şimdi doğru yanlışına göre ilerlememizi istiyor bizden. Fotosentezde su, oksijen, elektron ve hidrojen kaynağı olarak görev yapar. Doğru. Kemosentez tepkimeleri yalnızca ışık varlığında gerçekleşir demiş. Yanlış. Çünkü kemosentezde ışığa ihtiyaç yoktur. Bu yolu takip ediyorum. Diğer soruların da cevabını vereceğim ama önce bir takip ettiğimiz yola bakalım. Fosfogliseraldehit ışığa bağlı reaksiyonlarda değil, ışıktan bağımsız tepkimelerde organik besin üretirken oluşur. O zaman Burası da yanlış oldu. Dördüncü çıkışa gittik. Ben diğer soruların da cevaplarını vereyim. ATP üretimi ve tüketimi hücre dışında gerçekleşmez arkadaşlar. ATP hücre içinde üretilir, hücre içinde tüketilir. Asla dışarı çıkamaz. Peki, klorofil bitkiye turuncu değil, yeşil rengi verir. Nitrat bakterileri kemosentez yapabilir. Nitrit, nitrat bakterileri kemosentetik bakterilerdir. Işık şiddeti fotosentez hızını tabii ki etkiler. Burayı da bitirdik. Son bir bulmacamız kaldı. Şimdi bulmacamızın sorularını cevaplamaya başlayalım. Sırayla gidelim. 1. Işığa bağlı reaksiyonlarda suyun ışıklı ortamda parçalanması olayına ne isim verilir? Fotoliz denir arkadaşlar. Buraya fotoliz yazdık. İkinci sorumuz. Işık varlığında su ve karbondioksitten besin ve oksijen üretimi olayı ışık varlığında dediğine göre özellikle fotosentez tepkimeleridir. Devam ettim. ATP'nin su ile hidroliz edilmesi olayı, yani ATP'nin parçalanması olayına, üretilmesine fosforilasyon, peki parçalanmasına, hidrolizine defosforilasyon adı verilir. Devam ettim 4. Adenin ve riboz arasındaki bağın çeşidi. Bakın şurada da gösterebilirim. Şu bağdan bahsediyor. Adenin ve riboz arasındaki bağ glikozit bağıdır. Kaçıncı soruydu o? Dördüncü soru. Geldim bu tarafa dördüncü soruya. Buraya da ne yazacağım? Glikozit bağı olarak yazdım. Beşinci sorumuzdayız. Fotosentezin gerçekleştiği çift zarlı ökaryot hücrelerde bulunan organel kloroplast organelidir. Altıncı sorumuz. Işıktan bağımsız reaksiyonların kloroplastta gerçekleştiği sıvı kısım. Işıktan bağımsız reaksiyonlar nerede gerçekleşiyor? Stroma bölgesinde gerçekleşiyor. Devam ettim. Yedinci sorumuz. Işığa bağlı reaksiyonların kloroplastta gerçekleştiği yer. Az önce ışıktan bağımsız reaksiyonlardı. Şimdi ışığa bağlı reaksiyonlar granum bölgesinde, yani içindeki zar bölgesinde gerçekleşiyor. 8. Turuncu renkli pigmentlere verilen isim soruluyor arkadaşlar. Bu da karoten pigmentidir. Yeşil olan neydi hatırla, klorofil. Turuncu olana da karoten adı veriliyor. Şimdi son olarak 9. Enerjinin açığa çıktığı tepkimeler. Şimdi kullanıldıysa neydi bunun adı? Endergonik kullanılandı. Burada açığa çıktığına göre o zaman egzergonik Endergonik tepkime deniliyor. Şimdi bir de yukarıdan aşağı 5 varmış. Ona dikkat etmemiştik. Fotosentezde glikozun yapısına katılan karbonun kaynağı. Burada 2 tane 5 olmuş ama bir yukarıdan aşağı olan tabii ki nedir? Karbon dioksit molekülü. Yukarıdan aşağı 5'in cevabı oldu. Böylelikle bulmacamızı da cevaplamış olduk. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.